Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün G T A San Andreas serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, başladığım gibi telefonum çalıyor. Hemen telefonu açacağım. Kim arıyor bakalım?
Hey, what's up?
Abi kafası çok komik ya.
Hey, Carl, it's Woozie.
WOOZİE arıyor abi.
Hey, if you got some time, I'd like for you to come over so we can talk about something.
Yeah, for sure. Where you at?
I own a little betting shop in Chinatown. Just come round and uh, introduce yourself.
WOOZİE bizi yanına çağırıyor. Bir şeyler konuşacakmış bizimle.
My people will be expecting a visit.
It's a plan, man.
Okey. Tamam. Ee, Woozie'nin tabii kendine ait bir malikanesi var abi. Çin malikanesi var. Çin mahallesi var. Ee, şimdi Woozie'nin yanına gideceğiz. Hadi bakalım. WOOZİE buraya bayağı yakın bir yerde oturuyormuş bu arada. Geldim neredeyse. Bak bu takım elbiseli lavuklar sanırım Woozie'nin adamları. Onlar da bir çete ya. Sanırım bak Çin mahallesi burası da zaten. Onlar Woozie'nin adamları olabilir. Evet geldik. Bakalım WOOZİE bizden ne istiyor? Niye bizi yanına çağırdı? Mountain Clouds Boys.
Come on, you can do it. You can do it.
We're closed, Puckeye.
Easy, man. I'm here to see WOOZİE.
Oh, uh, upstairs.
Stupid ass motherfucker.
Hah. Harbiden niye girdiğimiz gibi ters yaptı lan o bize?
Come on, come on, Birdstone. Come on, go, go, go. Come on, you can do it.
I'm Johnson. I'm here to see WOOZİE. I work with him.
You suck.
Yes, right this way. Uh, you know of the boss's curse?
Laneti derken?
Curse? Nah.
He's blind.
Blind? But we was just racing cars last week.
Yes, I know. He's blessed with unbelievable good fortune. And the triad that would do anything for him?
Nasıl kör lan?
We call him our lucky mole.
All right. I keep that in mind.
Good.
Vay amına koyayım, hiç beklemiyordum böyle bir şey. Lavuk körmüş.
WOOZİE!
Hello, Carl.
Hey, what's happening, WOOZİE? You know, how you doing?
Straight to the facts. I can't use your help unless I'm open with you about who I am and what I do. Let me reintroduce myself.
Hmm.
I am the boss of the Mountain Cloud Boys.
Mountain Cloud Boys'un patronuyum diyor.
Nice to meet you.
Likewise.
Okey. Siz kimsiniz peki amına koyayım?
Why don't you sit down? As Dai Dai Lo of the Triad, it is my responsibility to see that disputes are settled without uh, damaging important business.
Where I come in at?
We shall see. I'm about to drop in on a local triad that failed to show face at the last Tong meeting. Come with me, and you'll see how we triads settle things without recourse to unnecessary violence.
All right, I'll ride with you.
Garip bir lavuk abi. Ama güçlü bir adam muhtemelen. Bayağı güçlü bir rolü olduğunu düşünüyorum ben.
We'll need a ride. Mine's getting some body work done to it.
All right, you trip.
Tamam gel bakalım atla pezevenk arabama. WOOZİE'yi Tong buluşmasına götür diyor. Hemen götürelim buradan. Zaten karşı mahalle, yan mahalle abi.
The Blood Feather Triad have a storehouse around the block. We shall see what excuses they have to offer.
Okay, so what's all this talk of business?
Some small-time Vietnamese gangs have been making trouble lately. We're not sure why they're gaining any courage now, but nervous about the situation.
Yine San Fierro'da bir çete savaşına falan katılacağız herhalde gibi duruyor.
This is a place. Come on, it's this way.
Mekan burası. Gel bu taraftan. Şuradan. Ben bu görevi hatırlıyorum. Burada sağlam bir çatışma çıkacak. Nerede benim keleşim? Keleşimiz var mı? Keleşimiz yok. Sıkıntı. Bayağı sıkıntı.
Back off, big nose.
Yürür müsün lütfen WOOZİE? Oğlum WOOZİE gelemiyor.
Must have a lot on his mind.
Amına koyayım. Niye gelemiyor bu? Heh.
Hey, what's with all these people? Where they going?
Niye kaçıyor bunlar?
Something isn't right here. We should be careful. Follow me.
Tamam. Sen beni takip et asıl. Oğlum lavuk kör ya. Bir eli önünde. Tövbe estağfurullah. Niye böyle yapmışlar bu adamı ya? Ya bari bir tane değnek meynek verselermiş. Tövbe tövbe estağfurullah.
What's wrong? You lost? You need a hand?
No, no. I was just, you know, getting the feel of the place. Stick close. Ah, we're here. This way.
Tamam buradan.
Strange, this gate is usually locked. Stick close.
Birileri mekanı bastı herhalde. İnsanlar falan da kaçıyordu çünkü.
Oh, man. WOOZİE.
What's got you so spooked?
Ana.
Oh, oh, sorry. Didn't see you lying down there.
Oğlum çok kötü.
He's dead. They all are.
The blood feathers wiped out?
Die Die Low, forgive me. I was too scared to fight, so I hid.
Mahvetmişler lan mekanı.
Enough. What happened here?
Vietnamese surprised us, cut us all down.
Aha Vietnamlılar saldırmış.
Shit! Here they come again!
Lan lavuk yine kaçtı, bizi bıraktı burada. Bir araba adam. Okey, çok da zor değil yani bir arabaysa.
The Triads must have vengeance!
Now don't be an idiot.
Keep them busy!
Ya gerizekalı WOOZİE. Önden koşma. Tamam bu da gitti. Ama dahası geliyor işte hep. Sıkıntı olan o zaten. Çelik yelek. Heh tamam. Çelik yelek bitmeden hepsini tokatladık. Abi Vietnamlılarla bu Çinlilerin arasında herhalde büyük bir problem falan var. Bunlar birbirini sevmiyor, rakip çeteler. Vietnamlılar bu Çin şeyine saldırmışlar abi.
Hell, shoot! That was a sniper bullet!
That a surprise. I got a gun.
WOOZİE'nin mekanına. Herhalde burası yani WOOZİE'nin mekanı anladığım kadarıyla.
Şu pompalı mı ya bu? Dur bir tane daha silahım vardı benim sanki. Oğlum bir mermisi kalmış. Neyse en azından bir tane vurduk o son kalan mermiyle de. Ne oluyor lan?
In the car, quick!
Gel gel Woozie gel. Oyalanma. Lavuk zaten kör, savaşamıyor.
We got more company.
Tek başımıza şey yapıyoruz. Abi en sevmediğim ya. Arabadan bizi takip edecekler şimdi. İnip öldürmezsem
You drive. I'll send them back to the sewers.
kazanamam.
Keep driving. I'll take care of these murderous scum.
Tamam. Bunu yapmasaydım kazanamazdım.
That looked like the last of them.
Thank you, Carl. You saved me from having to kill them all myself.
Yoksa baya baya tarayacaklar, çarpacaklardı falan.
Okay, let's get back to Regis.
Baya sıkıntı yaratıyor. Tamam Woozie oğlum. Hayatta kalan kimse yok la. Sakin ol. Okey, şimdi Woozie'yi <sighs> mekanına geri getirdim. <laughs> Ama Woozie biraz şey yapmışlar ya.
Here, a token of the Tong's appreciation for what you did today.
Para verdi herhalde. Aynen. Oğlum baksana adam bir elini önüne doğru koyuyor. Adama bari bir tane şey yapsaydınız amına koyayım. Bir tane değnek meynek yapsaydınız. beş bin dolar güzel para. Devam edelim WOOZİE'NİN görevlerinden. Ramfali. Bu Tong denen lavuk bu mu?
Hey, Woozie, my man, what's going down?
WOOZİE'NİN başı. Aynen.
Hey, C J. Let me introduce you to Shuk Fu, Ram Fa Lee. He heads the Red Gecko Tong on the West Coast.
Ramfali.
How you doing?
Hı hı. Ne yapıyorsun amına koyayım?
Ah Ah Kong has sent word from Kowloon.
İyi insan.
A Vietnamese crime family, the Da Nang Boys, are preparing to move to the United States. This may explain the cowardly attack on the Blood Feather Triad. There may be some trouble
Lavuk sadece omurdanabiliyor galiba. Sen nereden anlıyorsun amına?
The Shifu would like a package retrieved. A courier has left it in a drop at the airport. It is most important to the matter at hand.
Oh, I can do that.
Çok renkli bir karakter olduk bu arada.
Huh. He is Triad? A mountain boy?
No, a personal friend of mine. And less likely to draw the attention of the Da Nang Boys.
Oğlum biz Grove Street Family'stanız lan.
Okay.
<laughs> Thanks for your support.
Şimdi o paketi almaya herhalde biz gideceğiz anladığım kadarıyla. Okey, havalimanındaki araba otoparkından arabayı al diyor. Tamam. Aa, paket alacağım sanıyordum ha, arabaymış. Gidelim alalım abi. Al, al sen sıkıntı. Aha bak keleş var elinde. Siz sanırım dostsunuz bana ama sizi öldürmek zorundayım, kusura bakmayın.
Silahlarınıza ihtiyacım var. Evet. Al abi hemen keleşi.
You don't look like you need this no more.
Güzel. Artık keleşimiz var. Şuradaki lavuk öldü mü lan bu arada? Ölmüş, tamam. Gidelim şimdi. Bu lavukları gördükçe öldüreceğim bu arada. İçlerinden keleş düşüyor. Keleş çok önemli bir silah. A K kırk yedi çok sağlam bir silah. A K kırk yedi düşürmek için mecburen bunları öldüreceğiz. Abi havaalanına geldik. Böyle bir uçak buldum. Süremiyorum ya, kilitli. <laughs> Neyse gidelim şu arabayı alalım hemen. Evet, giriş buradan. Niye giremiyorum lan? Silahı mı bırak-, bıraktım? Yok, giremiyorum abi. Allah Allah. Abi giriş yeri aşağıdaymış. Şimdi gördüm. Orada da bir giriş var da orası görev yeri değil. Şu aşağıdan girmem gerekiyor. Oraya nasıl ineceğim lan ben? Bakın şöyle geçmeyi denesem. Aha. Lavuğu motordan düşürdüm. Hemen motoru kapalım.
I'm having this problem.
İn lan. Tokadı yemeden. Hah, bastık. Güzel. Buradan giriliyormuş. Lan ben gene diyorum yukarıdan niye giremiyorum abi. Tamam. Arabayı al diyor. Nerede araba? Bu mu? Sanırım bunlar değil. Şurada. Şu. Okey. Bok gibi bir araba. Niye alıyorsak? Alalım bakalım. Ne oldu? Bu bir tuzak. Hadi be. Danang Boys çıkışları kapatıyor dedi. Tuzağa düşürüldük. Ama kim tarafından? WOOZİE mi yaptı bunu? Diğer o lavuk mu? Buradan da çıkılıyor. Çok iyi çıktık bu arada lan. Çık amına koyarım seni. Abi her yeri kapatmışlar bunlar. Nasıl bir örgüt böyle lan? Güzel. Hepsini atlattım herhalde artık. Tamam. Kolaydı abi. E zamana koyayım. Aa, daha varmış. Erken konuştuk. Motorlular var. Hemen buradan basarsam yetişemezler herhalde diyecektim ki yetiştiler bile. Çok hızlılar abi. Bayağı hızlılar lan. Oğlum.
Nereye kayboldular lan? Aa, kayboldular. Çok iyi. Tam düşünüyordum ne yapsam ne etsem diye lavuklar kayboldu. Okey, araba hasar da almadı çok. Böyle götürebilirim yani. Okey. Burada bir tane daha araç gözüküyor bu arada, şu. Hop. Geldim. Çok iyi. Evet. Bu kadar. on numara. altı bin dolar. İyi para. Yine çok iyi para. Gidelim hemen bir görevini daha yapalım adamın. Adam iyi para veriyor. Bu arada on numara şeyler aldım karakterimize, C J'ye. Şimdi kafasına bir şey bakıyorum. Ee, kafaya bir şey alsam mı bilmiyorum ya. Şuna bir bakabilirim. Gördüğünüz gibi gözlüğü aldım. Gözlük bence on numara durdu. Bir de bu zinciri aldım boynuna. Ama şapka bayağı kötü durduğu için şapkayı almayacağım. Bu ne böyle amına koyayım. Bu kadar yeter. Tekrar göstereyim. on numara oldu bence abi. Gözlük konusunda kararsız kaldım ama zinciri bayağı beğendim. Gözlüğü ilerleyen zamanda çıkarabiliriz yani farklı bir şey alabilirim. Evet, telefon var. Bu kim lan?
Catalina, is that you again?
Catalina mı? Yine mi bu? Ne oluyor lan? Oğlum bu ne? Çok garip olaylar oluyor. Çatışma da çıktı lan. Uçak geldi, uçak düştü lan. Amına koyayım, ne oluyor? Hava durumundan kaynaklı sanırım uçak düştü abi. Aşırı garipti. Bu arada Catalina beni niye aradı? Yani o da çok anlamsız bir telefon görüşmesi oldu. Garip. Neyse biz gidelim WOOZİE'nin görevlerini yapmaya devam edelim. Evet abi, WOOZİE'nin Çin mahallesine gelmiş bulunmaktayız. Tuzak isimli görevdeyiz.
As honored as I am to share my home with you, we should lure these lizards out into the baking sun.
We were followed here.
Lavuk PlayStation oynuyor lan.
The Da Nang boys are watching this apartment. As soon as we leave, they will attempt an assassination.
Hey, what's the big deal? Won't you cruise on out of here, lead them to a place quiet and cap they flat asses? No offense.
None taken.
We find you funny.
Look, long as they think Mister Farley here is in the back, they'll follow me wherever. After a while, you can come out safely. Simple.
<laughs> Amazing.
Zeki adam ha. O C J hakikaten zeki adam.
Your success will be rewarded, Mister Johnson.
Hadi bakalım. İşe yararsa. Danang Boys'tan ee, kurtulma planı, tuzak aracı bu. Şimdi kırsal bölgeye süreceğiz bunu. Bayağı uzun bir yolculuk bizi bekliyor. Tabii öncesinde şunları bir patates edelim.
Da bir şey çıkmadı. Parayı almaya da inmeye gerek yok. Tamam, bu arabayı kırsal bölgeye süreceğim.
Ah, you asshole, my shit.
Bu araba tuzak arabası. Ee, şimdi bizi takip edecekler muhtemelen. Takip edecekleri için de e, bizi bu arabada önemli biri varmış gibi kendimizi takip ettirip o adamı oradan çıkaracağız diye anladım. Hadi görelim bakalım. Evet abi, bölgeye gelmiş bulunmaktayız şimdi. Bunun ön tarafında geleceğim yer. Ee, beni takip eden biri ben hiç görmedim bu arada. Olaylar nasıl gelişecek? Bu lavuklar takip ediyormuş galiba lan. Aa evet. Bu lavuklar beni takip ediyormuş abi. Bu lavuklardan hasar almadan kırsal bölge boyunca kontrol noktalarını takip edeceğim. Okey, anlaşıldı. Bunlardan hasar almamak da bayağı zor bu arada. Arabadan inip tararsam sıkıntı olacak. Kapıların da çok hasar görmemesi gerekiyormuş. Çok da dibimdeler ya. Allah kahretsin. Ya ters dönme işte. Ters dönme. Abi ne oluyor bu arabaya? Çok hasar aldık. Bayağı hasar aldık. Kapılar bayağı hasar alıyor. Abi benim inip bunları taramadan bu şeyi, görevi tamamlama şansım yok ki. Bakar mısın? Araba zaten çıkamıyor yukarı. Adamlar motorla tar- taraya taraya geliyor yani. Oho. Orospu çocuğu, keskin nişancı mısın amına koyayım? Askerde komando muydun? Nasıl sıkıyorsun öyle amına koyayım? Patlamak üzereyiz bu arada. Ya inip tarayacağım şunu ya. Bir dakika.
It's decoy! Back to Chinatown!
Yok işte. İnip tarayınca olmuyor. İnip tarayınca olmuyor. Bir daha en baştan alacağız bir de görevi. Hay ananız. Evet abi, geldik. Şimdi yine bu geri zekalar beni takip edecek. Bana saldırmaya çalışacak. Yani kaçacağız. Yapacak bir şey yok. Hasar ala ala bir şekilde tamamlamak zorundayız yani. Hadi bakalım. Abi bayağı da vuruyorlar ya. Hani her sıktıkları da tutuyor adamların hani. Ne bileyim. Hasar görmek zorundayım gibi. Başka çaremiz yok. Baksana. Deli gibi tarıyorlar. Buraya gelene kadar yüzde yetmişi falan kaldı yani canımızın. yüzde otuzunu falan taradılar. Burada yavaşladım bu sefer. Gerizekalılık yapmadım. Bunlar ne oldu lan? Oo, onların ikisi düştü. İki tane daha geliyor. Sıçtık. Arabaya bak. Çıkamıyor burayı. Neyse, biraz daha zaman kazandırdı en azından bize bu.
Belki tamamlarım yani. Canım daha yarıya yeni geldi. Aynen. Dur. Sakin sakin. Hızlanalım. Bas abi. Bayağı arkamdalar şu an. İyi hızlandık orada. Dikkatli gitmek önemli. Çok güzel. Geliyorlar. Orada düştü onlar. Çok iyi, çok iyi düştüler. Kırmızı araba kimin lan? Oğlum her an böyle izleniyormuşsun hissi veriyor. Ormanın içinde de bir tane araba gördüm ben hatır-, yanlış hatırlamıyorsam giderken. Her an böyle bir izleniyorsun hissi bırakıyor insanda. Nereden? Buradan mı? Aşağıdan mı gitmem gerekiyor? Neyse artık girdik bir yola, yapacak bir şey yok. Arkadakiler onlar mı acaba? Bas oğlum, biraz daha bas ya, hadi. Hızlan biraz. Güzel geçtik. Ya. Ne yapıyorsun amına kodum tırı? Şu an arkamda gözükmüyorlar. Aha gözüktüler. Allah çarpsın gördüm birini. Ananı satayım. Geldik ama galiba. Aynen geldim. Oh be. Stresliydi.
Hey.
Mister Johnson, it's Guppy. Are you okay?
Gabi kim lan?
Yeah, it's nothing. They took the bait like morons. Mister Ran Fa Lee get out all right?
Yes, WOOZİE has taken him to safety. Thank you.
Cool.
İyi bari, güzel.
I'll see you later, man.
Aynen. Bu kim?
It's Decoy! Back to Chinatown!
Ha. Şimdi fark ettiler tuzak olduğunu, anladım. Okey. Güzel. Bunu da tamamladık.